Ay. Oo. Çık çık. Ah.
Daha fazla dayanamayacağım.
Aman. Ay.
Sadece biraz daha kaldı Amy. Biraz ileride dinlenebileceğimiz bir yer var. Sadece oraya ulaşana kadar dayan.
Artık ben bacaklarımı hissetmiyorum. Keşke uçabilseydim yahu.
Hey Luigi, tüm bu yolu dağ büyücüsünden uçmana yardımcı olmasını istemek için geldin. Bunu unutma, tamam mı?
Ruby.
Ah,
Ay.
sen iyi misin?
Ay, evet, bu daha benim için hiçbir şey. Çocuk oyuncağı. Bak şimdi bak.
Ay şu hale bak.
Aman tanrım, buna ne demeli acaba?
Hey çocuklar, çabuk buraya gelin. Bak kulübe gibi bir şey var burada. Hadi hadi uçun uçun hadi. Heh.
Ay.
Hadi, birkaç adım daha ve sonra dinlenebilirsin Amy.
Gerçekten de çok güzel görünüyor.
Çocuklar, bu gerçekten müthiş. Bizim için çay bile hazırlamışlar. Hadi gelin gelin gelin. Bu çay gerçekten inanılmaz biçimde canlandırıcı. Kaslarım gevşedi.
Ne demek istediğini anlıyorum. Evet, ben de yeniden doğmuş gibiyim.
Kelime oyunlarından nefret ederim.
Burayı gerçekten ıssız bir yer sanıyordum.
Ne? Ama neyse önemi yok. Gerçekten. Onun kadar zarif görünen birinin hiç beyne ihtiyacı yok. Zarif de davranıyor. Başka ne gerekir ki işte?
Gerçekten burada kimin yaşadığını merak ediyorum.
Bu kelime oyunları oynayan biri için bile oldukça açık. Dağ büyücüsü.
Büyücü mü? Öyle mi düşünüyorsun?
Ha?
O zaman burada boşu boşuna çay içerek vakit kaybetmeyelim. Bay Büyücü, Bay Dağ Büyücüsü neredesiniz? Bay Dağ Büyücüsü! Görünüşe göre buralarda değil. Söylemek zorundayım. Bu gerçekten çok garip. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok garip.
Canım birkaç dakikalığına dışarı çıkmıştır.
Ama anlayamıyorum. Neden geldiğimizde çay vardı?
Geldiğimizde kimse yoktu. Çayı ben kendim yaptım.
Boş bir eve izinsiz olarak girdiğini mi söylüyorsun sen?
Tam olarak aynı şeyi senin yaptığını hatırlatmak isterim. Bay çok bilmiş. Her neyse. Kimin umrunda? Hiçbir şeye zarar vermediğimiz sürece burada oturup dağ büyücüsünün gelmesini beklemenin hiçbir sakıncası yok değil mi? Ruby, lütfen biraz bizimle beraber bekler misin? Onunla buluştuğumuzda bana bir çift kanat verebilir. Böylece birlikte tüm dünyayı dolaşabiliriz. Ne dersin?
Pekala, tamam.
Ay.
Kardeşim, sanırım durum biraz umutsuz.
Evet, bence de.
Hadi gidelim buradan. Hadi.
Oho.
Sakın bunu yapmaya kalkışmayın. Sakın benden kaçmayı denemeyin.
Hayır, hayır, olur mu hiç öyle şey?
Hayır,
Pekala, dinleyin o zaman. Bildiğiniz gibi bedenim kısa bir süre sonra şeytan ruh Jack tarafından ele geçirilecek ve ben bu noktadan sonra en fazla 2 gün daha yaşayabileceğim. Sizler bu durum gerçekleşmeden önce kesinlikle abı hayat suyunu ele geçirmek zorundasınız. Şimdi yapmanız gereken şey şu. Doğal mercan kılıcını ele geçirmek ve dağ büyücüsünün abı hayat suyuyla bunu değiş tokuş etmesini sağlamak. Ya bunu başarın ya da ölün.
Yok, hayır.
Büyücü geri gelmek için acele etse iyi olacak.
Kuzeydoğudan yaklaşmakta olan ufak ayak sesleri duyuyorum.
Aa,
Aman tanrım.
doktor. Ama sen daha öncesinde dağ büyücüsüne dönüşmüştün, öyle değil mi?
Ancak benim gördüklerim...
Her zaman akıl tarafından anlaşılabilen şeyler değil gençler.
Burada yiyecek bir şeyler olduğunda kesinlikle eminim. İşte krakerle döndüm. Biraz ye Ruby.
Teşekkür ederim, böyle iyiyim.
Hadi sorun yok. İnan bana. Hiçbir şey için endişelenmene gerek yok. Tüm krakerleri yiyebilirsin.
Tabii ki istediğini yiyebilir. Burası sonuçta onun evi.
Ne, biraz önce sen ne dedin bakayım? Burası Ruby'nin evi mi?
Bu daha önce söylediklerime eklenecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor genç dostum.
Anlamıyorum, bu evet mi demek yoksa hayır mı?
Bu doğru mu Ruby?
Açıkçası evet.
Ay gerçekten çok ama çok, çok üzgünüm. Gerçekten çok akılsızım sanırım. O ortalığı çok kötü dağıttım. Eğer süpürgenin yerini gösterirse ben hemen ortalığı temizlerim.
Gerçekten de hiç sorun değil. Birazdan sana söyleyecektim. Lütfen üzülme.
Olur mu? Benim hatam. Hatamı düzeltmek için ısrar ediyorum. İyi işte.
Aa, oh hayır.
Bunu alayım ben. Oo, oo, oo.
Ancak evin nasıl Mucize Dağı'nda olabilir ki Ruby? Burada büyücü yaşamıyor mu yoksa ben mi yanılıyorum?
Bu hala anlamadınız mı demek oluyor. Uyanın sizi küçük mankafalar. Ruby büyücünün çırağı.
Ne? Ruby dağ büyücüsünün çırağı mı?
Çırak mı? Ha?
Hayır.
Vay müthiş.
Hala anlamıyorum. Dağ büyücüsünün çırağı mı?
Sır olarak saklamak gibi bir niyetim yoktu. Söylemek için bir neden olmadı.
Özür dilemene hiç gerek yok Ruby. Peki dağ büyücüsü nerede yaşıyor o zaman?
Dağın zirvesinin yakınlarında.
Dağın zirvesi öyle mi?
Orası mı? Buraya kadar bile gelmek çok zordu.
Evet.
Ruby, senden ufak bir ricada bulunabilir miyim? Bizi oraya taşımaya ne dersin?
Affedersin.
Dağ büyücüsünün yaşadığı yere uçabildiğin çok açık, öyle değil mi?
Evet ama mantıklı ol.
Aa, lütfen Ruby, oraya çıkmak gerçekten çok zor olacak. Hani geri dönüş yolunda büyücünün bana verdiği kanatları kullanarak seninle birlikte uçarım ben. Ne dersin? Kulağa çok hoş gelmiyor mu?
Çok ciddisin öyle değil mi?
Kesinlikle öyleyim.
Hiç bu kadar aşağılanmamıştım. Yer yarılsa da yerin dibine girsem.
Aa,
İnanamıyorum doğrusu.
İyi de...
Ben ne yaptım şimdi yani?
Görünüşe göre Luigi'nin kalbi kırıldı.
Sosyolojik olarak kız arkadaşınızı küçük düşürmek çok da uygun bir şey olmasa gerek.
Aptalım ben, aptal.
Aa, oh.
Hey, bu da ne böyle?
Ay, ay. Oh.
Ay, oh.
Ah, ah. Çok yaklaştılar doğrusu.
Evet.
Yardım edin!
Dikkatlice dinle kaplumbağa. Eğer bize o doğal mercan kılıcını vermezsen bu yaşlı bunak birazdan kuş yemi olacak.
Kız kardeş.
Ne var?
Sanırım bu yaşlı adamı daha önce bir yerlerde gördüm.
Sen söz etmiştin ya.
Belki de o.
Olabilir.
Dağ büyücüsü.
Görünüşe göre o artık hediyelerden biri değil.
Doktora ne oldu merak ediyorum.
Hiçbir fikrim yok. O kesinlikle bir büyücü, sizi şaşkınlar.
Boş verin bunu. Şimdilik kılıç büyücüden çok daha değerli. Git ve kılıcı al şeytan kuş.
Ruby, bir erkeğin uçamaması kız arkadaşının ondan nefret etmesi için bir neden olabilir mi? Yani başka bir nedenle böyle bir şey olsa anlardım ama... <laughs> Ne? Dağ büyücüsü.
Sen tüm bu yolu beni görmek için gelen duyucu misin?
Ha, evet benim yüce büyücü, benim sorunum şu, ben bir kuş olduğum halde uçamıyorum. Bana yardım eder misiniz?
Uçmak istiyorsun öyle mi?
Evet dağ büyücüsü. Küçüklüğümden beri en büyük hayalim budur.
Ama senin iki tane güçlü ve sağlıklı bacağın var.
Hayır, bunlar benim umurumda bile değil. Gökyüzünde süzülmemi sağlayacak, beni istediğim her yere uçuracak olan kanatlar istiyorum ben.
Eğer söylediğini yanlış anlamadıysam sen Tanrı'nın sana verdiği mükemmel bacakları istemiyorsun. Tanrı'nın sana bu bacakları çok mantıklı nedenlerle verdiğini düşünmüyor musun?
Ben bir kuşum Bay Büyücü. Benim uçuyor olmam gerekiyor, koşuyor değil. Kız arkadaşımdan ayrıldım çünkü o benim uçamamamı çok utanç verici buluyordu. <laughs>
Bu gerçekten çok üzücü. Pekala, eğer istediğin buysa sana istediğini vereceğim. Hadi dışarıda bunu düzeltelim.
Tamam. Lütfen acele edin Bay Büyücü.
Tamam, beni sık boğaz etme.
Ben çok sabırsızım. Bekleyemiyorum da efendim.
Şimdi dediklerimi harfiyen yerine getir. Ellerini sıkıca bir araya getir ve o şekilde tut.
Bunu yapabilirim tabii.
Şimdi gözlerini kapa ve beni takip et.
Nereye gidiyoruz biz?
Şşş, sessiz ol Luigi. Şimdi çok yavaşça gözlerini açabilirsin. Hadi.
Hı? Ha. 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 Ha.
Yardımıma ihtiyacın yok Luigi. Sen uçuyorsun.
Ay, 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 oh, ay, ay, uçur, uçur, oh, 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 ay uçuyorum, uçuyorum, bana bakın, uçuyorum ben. Ruby, Ruby.
Hey merhaba.
Bak bana bak, ben uçuyorum.
Muhteşem. Tebrik ederim.
Ruby, dikkat et.
Hmm? Ah! Bana yardım et.
Bekle beni sevgilim, yardıma geliyorum.
Aa!
Ben konamıyorum. Ayaklarım yok. Ne yapacağım ben şimdi? Ayaklarım yok. Ayaklarım, ayaklarım, ayaklarım yok. Bana öyle bakma lütfen, yere konamıyorum Ruby tatlım, ben şimdi ne yapacağım? Ne olacak şimdi? Ben ne yapacağım? Ayaklarım, ayaklarım.
İşte benim genç dostum. Gerçekten çok mutlu olmalısın. İstediğini yerine getirdim. Tüm diğer kuşlar gibi uçabiliyorsun.
Hiç de o kadar mutlu değilim büyücü.
Nedenmiş o bakalım?
Çünkü uçmaya son veremiyorum ki.
Ama bu senin en büyük dileğin değil miydi?
Buna daha fazla devam edemeyeceğim. Yapamayacağım. Ha, çok yorucu. Lütfen. Lütfen. Bacaklarım. Geri verin bana bacaklarımı büyücü. Neredeyim ben? Ha?
Ne oluyor böyle?
Bir sorun mu var evlat?
Hı?
Sanırım biraz önce bir kabus gördüm.
Aa, evet çok haklısın. Ben sadece kabus gördüm. Tanrı'ya şükürler olsun.
Bu görünüşe göre çok kötü bir rüyaymış.
Evet, korkunçtu. Ruby kötü adamlar tarafından kaçırılmıştı ve ben...
Luigi!
Aha bu Ruby. Ruby, neredesin? Neredesin Ruby? Ruby, neredesin?
Eğer kulaklarım beni yanıltmıyorsa ses şuradan geliyor.
Hiçbir şey görmüyorum ben.
Bunun nedeni sesin senin görüş açını bozması. Yapmamız gereken biraz sertçe üflemek.
Ruby orada ve başı belada. Gidip onu kurtarmalıyım.
<laughs> Aşk gerçekten de son derece güçlü bir şeydir.
Hero, kapana kısıldık. Ay.
Neden pes etmiyorsunuz? Kılıcı bize verin. Gidecek hiçbir yeriniz yok.
Evet, boşu boşuna direniyorsunuz.
Saldırın lütfen.
Pekala, en iyi atışını yap.
Aa. Ay.
Hadi.
Ruby, hey, bunlar Hero ve Amy. Onlara yardım etmek için bir şeyler yapmalıyım.
Hero, iyi misin?
Tut onu, böylece kaçamaz.
Aa!
Hero, Amy, size yardım etmek için geliyorum.
Aa!
Şu aptal deve kuşu.
Luigi, beni şu kayanın yanına bırak, tamam mı?
Kaya mı? Ha, ne düşündüğünü anlıyorum. İşte geldik.
Pekala, başlıyoruz. Ya!
Devasa bir kaya parçası.
Arkadaş canlısı.
Oh, gerçekten de ucuz atlattık.
Hepimiz hayattayız.
Evet, bir an için öleceğimizi sandım.
Gerçekten de çok büyük iş başardın Luigi.
Utandırmayın. Yardımcı olabildiğim için mutluyum. Hayatım boyunca hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Bu gökyüzünde uçmaktan daha iyi değil mi?
Ruby.
Orada gerçekten çok iyi iş çıkardın.
Çok haklısın.
Bacaklarım hep vardı. Hiçbir zaman ne işe yarayacaklarını düşünmemiştim. Dostlarıma yardım edebildiğim için çok mutluyum çocuklar.
Evet, koşmak senin cazibenin en önemli parçalarından biri.
Benim neyim dedin? Hayatım boyunca ilk defa biri benim cazibemden bahsediyor. <laughs>
Hey Luigi, ne yapıyorsun? Aşağı gitmeyeceksin. Yukarı çıkmamız gerekiyor.
Ha evet biliyorum, ben birazdan döneceğim ama öncelikle Ruby'nin kulübesinde meydana getirdiğim dağınıklığı toparlayayım da.
Ona böyle birdenbire ne oldu acaba?
Şey bilirsin. Merak etme, söz verdiği gibi birazdan dönecektir. Biz devam edelim.
Evet. Mucize Dağı'nın bir kısmı tam karşımızda şu an.
Evet öyle. Çok çok yakınımızda.
Artık çok yakınız arkadaşlar.
Hero ve arkadaşları Mucize Dağı'na ulaşmak üzere son ve zorlu tepeye tırmanmaya başlayacaklardı. Bu arada dağın başka bir yerinde onları garip olaylar bekliyordu.
Ha?
Çok acıyor.
Ay ay ay. Oy oy.
Fark ettiniz mi? Yine bizi alt etmeyi başardılar.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Kardeş.
Ne var?
Orada.
Aa!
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 Yo, olamaz.
Bu Imogen'in Şeytan Jack tarafından tamamen ele geçirildiği andı. Imogen'in yaptığı onca kötü şeyi biliyorum ancak bir şekilde kendimi Imogen için bir parça olsa da üzülmekten alıkoyamıyorum.